Ya Sadece Arkadaşlarımız Dinlerse'nin 12. bölümüne hoş geldiniz. Ben Duygu.
Ben de İrem.
Misin acaba? Yani keşke <laughs> video çekiyor falan olsaydık da hepiniz şu an İrem'in tipini bir görseydiniz. Şu an Türkiye saatiyle gece, İrem'in saatiyle sabah 7 mi? 7'de mi şu an? Kaç saat?
Evet, yani biraz geçti ama 7'de uyandım.
Sabah. Aynen, sabah 7'ye göre kaydediyoruz. Zaten ben arayıp uyandırıyorum her zaman gibi. Hani yataktan kalkıp kamerayı açtı ve şu an benimle konuştuğu için yani tipini kaçırıyorsunuz şu an. Keşke görebilseniz.
Gerçekten o kadar kötü ki ben bile bakmak istemiyorum kendime.
Hatta az önce ilk kaydı durdurduk ve sildik çünkü İrem kamerada kendisini görünce gülme krizine <laughs> girdi.
Ama bana hak vermelisin gerçekten. 5 saat falan uyuyabiliyorum her gece. Bu tipim çok normal.
Az kaldı dönmene. Kaç gün bakayım? 17, yo. 7 gün bayağı.
Evet, inanabiliyor musun?
Oha, bayağı 7 gün kalmış. Çok iyi.
Ve o kadar tuhaf hisler barındırıyorum ki çok saçma sapan bir ruh halindeyim.
Ne hissediyorsun?
Mesela geçen hafta son kez kiramı ödedim. Aslında bu durumun beni sevindirmesi gerekiyor. Hani artık bundan sonra dolarla bir kira ödemeyeceğim sonuçta. Ama bu durum beni üzdü.
Neden?
Çünkü kira ödeyebilmek burada hani bana şey hissini vermişti. Çalışabiliyorum, kiramı ödeyebiliyorum. Kendim hani bir şekilde yaşamaya <laughs> çalışıyorum. Bu özgürlük hissini vermişti ve bunun bir anda elimden gittiğini hissetmeye başladım.
Tabii Ankara'ya dönüp <laughs> stajyer avukat maaşı demeyeyim, harçlığıyla <laughs> bir yaşam sürdüreceksin. Buna hazır mısın?
Kesinlikle değilim. Her şey tam tersine dönecek. Bir anda ceketli bir hayata geçiş yapmaya hiç hazır değilim.
Bu arada
Ya bir de sadece iş için de değil. Hani daha çok hayat daha kolay olacak. Yani buradaki o zorlukların sonucunda yaşanılan his güzeldi gerçekten.
Ankara'da hayatın daha kolay olacağını düşünüyorsun.
Evet, daha kolay olacağını düşünüyorum. En azından bir süredir uzak da olsam kurulu bir düzenim var orada.
Neyse, bunu gelince tekrar bir <laughs> tartıp konuşur, belki üstünde bir bölüm kaydederiz.
Peki ben bir o kadar tipim kötüyken orada da gece olmasına rağmen senin tipin bir o kadar tatlı.
Ya ben böyle 4 aydır falan hiçbir dizi izlememiştim. Bayağı Netflix üyeliğim boşuna gidiyordu. Geçenlerde de kendime izleyecek bir dizi buldum. İzleyecek bir dizi bulunca da bir şey izlerken saçım yapabiliyorum. Öyle olunca bir yandan onu izlerken saçımı yaptım falan. O ikisini dengeledi böyle. O yüzden evet saçlarım falan biraz yapılaşmış olabilirim gecenin 12'sinde telefonu ama
Bana kendimi daha ne kadar kötü hissettirebileceğimi mi düşündün acaba?
yok işte fırsat değerlendirdim diyelim. Hani iki boş anı birleştirdim diyelim.
4 ay dizi izlemedikten sonra izlemeye başladığın şey bayağı büyük bir yapım olsa gerek.
Ya aslında şöyle diziye başlama <laughs> nedenim şey burada Call My Agent diye bir dizi Netflix'te bir Fransız dizisi ama galiba o da İspanyol bir versiyondan mı uyarlanmış çok emin değilim. Neyse şimdi bunu biz uyarlıyormuşuz. Türkçe olarak yayınlanacak yani bayağı bizim oyuncularla falan. Benim de şöyle bir huyum <laughs> var. Böyle uyarlanan her Türkçe'ye uyarlanan her yabancı diziyi yabancı versiyonuna göre izleyip eleştirmek en, en sevdiğim iş. O yüzden sırf Türk dizisi, Türk versiyonu başlıyor diye oturup Fransız versiyonunu izlemeye başladım. Ama dizi bayağı böyle sardı yani. Eğlenceliydi, izlenebilir.
Yani Türkiye'yi eleştirmek istiyorsan bir sürü yol ve yöntem bulabilirsin <laughs> bunun için. Önce gerçek dizisini sonra Türkiye'ye uyarlanan <laughs> dizisini izlemek için bu kadar saat vermene gerek yok.
Yo da o Türkiye'yi eleştirmek değil yani ben yapımların bu kadar uyarlanmasını, birebir uyarlanmasını saçma buluyorum. Ama başarılı olanlar da var ama yani başarılı olanların çoğu bundan belki böyle 5-6 sene öncesine kadar uyarlananlar hep daha başarılı oldu ki bence onun nedeni de insanların hani o kadar çok eskiden yabancı diziye izlemiyor oluşuydu. Ama böyle son birkaç uyarlananların hepsi böyle şey yani tutmadı. Çoğu yayından falan kaldırıldı.
Ben çok ya ben bir tek son zamanlardakilerini biliyorum. Onları da zaten hep sosyal medyalarda gördüğüm için büyük ihtimalle. Ama bu 5-6 sene öncesi dediğin neler var bir hatırlatsana bana.
Ne var? Mesela Medcezir var. Biz lisedeyken vardı. O da hani OC'nin uyarlaması aslında ama bayağı Medcezir tuttu yani ve bayağı fan kitlesi falan oluştu. Hala da izleniyor yani hani bir Aşk-ı Memnu kadar olmadı ama hala yayınlanıyor mu bilmiyorum ama yani insanlar YouTube'dan falan az da hala açıp izliyor ki ben de mesela geçen sene değil 2 sene önce geçen sene bir final ya da vize döneminde böyle mutlaka ben final veya vize döneminde bir Türk dizisine sararım kafamı boşaltmak için. Ve onu izlerim mal gibi böyle yemek yerken falan full. Medcezir'e sarmıştım ben de bir ara.
Hiç izlemediğim için hiçbir fikrim yok.
Medcezir izlemedin mi hiç?
5 dakika bile denk gelmedim.
Şaka yapıyorsun. Oha, nasıl izlemem? Çok şaşırdım ya bunu gerçekten hiç hiç mi yani?
Hiç izlemedim. Acaba hayatımın çok yoğun ve önemli bir dönemi miydi biz lisedeyken bilmiyorum ama.
Ya işte 12. sınıf dönemiydi ya. Ben o zaman yayınlanıyordu yani. Sınav dönemiydi.
Ya her gün sabahtan geceye kadar beraberdik Duygu. Ne zaman izledin?
Ya 12. sınıftayken izlemedim. Ben de annemler izliyordu. Böyle çok böyle yarım saat falan hani televizyona baktığımda denk geliyordu. Hiç zaman oturup baştan sona izlemedim ama sonrasında tekrarını falan izledim. Bir de işte geçen sene bir YouTube'dan sarıp baştan sona böyle full izlemiştim. Bu arada başka bir uyarlama sen de çok seviyorsun. Kavak Yerleri.
Gerçekten uyarlama mı?
Bunu bilmiyor olamazsın.
Gerçekten bilmiyordum. Yani çünkü o zamanlar sosyal medyada yoktu. Nasıl biliyorsun? Neden biliyorsun?
Ya Kavak Yerleri Dawson's Creek'ten uyarlama. O da bayağı eski bir dizi sanırım. Yani ben hatta izlemeye çalıştım sırf Kavak Yerleri izlediğim zamanlarda hayranlığımdan dolayı ama sarmadı yani çekimler falan böyle eski daha bilmiyorum belki 90 sonlarında falan çekilmiş olabilir, çok emin değilim.
Aslında bir yandan şaşırtırken bir yandan da şaşırtmadı. Çünkü bir Türk yapımı eserinin bir arkadaş grubunda herkesin birbiriyle sevgili olduğu bir arkadaş grubu yaratmasını beklemezdim.
<laughs> Evet, doğru. Ya bu arada ben manyak gibi bağımlısı ve hayranıydım Kavak Yelleri'nin. Ya eğer hani Kavak Yelleri varken o gün dışarıdaysak yani bir yere oturmaya gittiysek dizi bitmeden kaldırmıyordum. Yani reklam arası olmaz kaçırırız falan diyordum. Öyle bir ruh haliydi. Hatta 8. sınıftayken her fragman hatta çarşamba günleri ne yayınlanıyordu bak fragman çarşamba ya da perşembe. Kanal D'nin kendi sitesinde hiç unutmam. Projeksiyondan fragmanı açıyordum sınıfta. Herkese susturup fragmanı izletiyordum herkese. Yani öyle bir manyaktım. Böyle hatta dizide geçen böyle final sezonunda falan çok fazla böyle özlü söz diyeyim işte böyle şeyleri vardı. Monolog tarzı cümleleri vardı böyle. Onları dinleyip dinleyip böyle A4 kağıda not almıştım. Yani geçen çıktı bir yerlerden. O kadar hayranıydım.
Ben şey kısmına çok takıldım. Bütün sınıfı susturup fragmanını izletmen. Yani gözümde canlandı ve o sınıfta terör estirdiğini kabadayı gibi kafamda canlandırabildim.
Evet.
Korkunçmuşsun.
Ama şöyle sınıf zaten 20 kişiydi ve sanırım 4 erkek 16 kız falandık. Ve zaten çoğumuz izliyordu. Bunu da şeye hesaba katalım.
Ama herkes okeydi yani aslında. Çünkü diğer türlüsü pek hoş gözükmüyor gerçekten.
Yani %50'si okeydi diyebiliriz bence.
Evet, ben de bayağı fanıydım ya. Ben bu kadar detay hatırlamıyorum ama şeyi hatırlıyorum.
O Efe'nin denize uçtuğu sahnede ağladığımı falan.
Ay evet, ben onda hüngür hüngür yani hala hala Çoban Yıldız'ı dinlediğimde böyle şey olurum. Beni o şarkı çok etkiler.
Aklına o geliyor değil mi?
Evet. Peki sen Mineci miydin, Aslıcı mıydın?
Bilmiyorum ya, ben ikisine de böyle hayranlık duyacak kadar sevemedim.
Ya ben Aslı'dan nefret ediyordum. Çünkü şey havası vardı ya, alem hiç zaman bana yardım etmedi. Ben kendi şeyimle buraya geldim. Şöyle darbeydim, böyle darbeydim ama tek başıma böyle ayakta kaldım. İşte ama Mahsun kızı oynama tipi falan böyle aşırı itici buluyordum. Ben her zaman Mine'nin tarafındaydım o yüzden.
Peki böyle ilk posterini duvarına astığın oyuncu kimdi? Oyuncu ya da şarkıcı.
Düşünüyorum yani çok emin <laughs> değilim ya hepsi grubunun posteri ya da Twilight'ın posteri, hiç emin değilim ikisinden biri ama hepsi daha önceye dayanıyor sanırım, değil mi? Twilight'tan. Muhtemelen hepsidir o zaman. <laughs> Aa hayır hayır hayır, hatırladım. O zamanlar Go Girl vardı. Go Girl dergisi. Ve Hilary Duff'ın posteri çıkmıştı. Onu asmıştım. Hilary Duff'ın bir tane böyle film serisi vardı. Böyle daha genç kızken oynadığı falan. Oradan bir posterdi.
Ben de ya aslında o tarzları asmıştım ama böyle nedense aklımda kalan Keremcem var.
Senin? Keremcem mi? <laughs> Ben onun hiçbir zaman, bizim dönemde vardı hayranlığı.
Büyük bir Keremcem hayranıydım.
Ama ben hiçbir zaman Keremcem'e yükselmedim ya, bilmiyorum. İlk hangi yabancı diziyi izledin peki?
İlk Supernatural izlemiştim.
Aa cidden mi?
Bayağı da izledim ve böyle küçük bir defterim vardı tabii o zamanlar Netflix'imiz olmadığı için hangi bölümde kaldığımı unutmamak adına. <laughs> Sürekli izlediğim bölümleri sırasıyla yazıyordum.
Ama o zaman şey vardı. Dizimek miydi o ilk kapatılan böyle
Ya hayır.
neydi? Dizimek'ti bence.
Hatırlayamadım. Ama bence Dizimek değildi.
Ben Dizimek olduğunu düşünüyorum. O sitede üye olunca kaldığın bölümleri sana gösteriyordu.
Ben demek ki o kadar profesyonelleşememişim.
Ya insanların genelde Lost falan ya. Çünkü Lost bir ara televizyonda yayınlandı. Aslında insanların böyle ilk hani yabancı diziye sarmasının sebebi bence Lost yani.
Evet, Lost ben de izledim televizyondan ama o yabancı dizi izledim etkisini nedense şu an aklıma Lost gelmemişti. Yani öyle düzenli bir takibim yoktu herhalde. Abim zorla izlettiği için izliyordum.
Ben şey izlemiştim. Chuck diye bir dizi vardı ve o zaman böyle internet sitesinden falan bile değil, torrentten falan indiriliyordu diziler. Arkadaşımın abisi indirmişti. Ben ondan flash bellekle almıştım falan. Oradan Chuck'ı izlemiştim ve ilk izlediğim böyle ilk diziydi.
Bu arada saatin çok erken olmasından ötürü evimiz biraz küçük ve bir ev arkadaşımın odası salonda.
Ve ben oda arkadaşımı uyandırmamak için salonda kayıt yapıyorum. Ama bu sırada oda arkadaşımı uyandırmayayım derken diğer ev arkadaşımı uyandırıyorum büyük ihtimalle ve şu an gelip bana sövmesi an meselesi.
Yasal uyarı yani, her an yayına Çince küfürler karışabilir.
Çince değil lütfen, Hong Konglu ve günde 3 kere Çin'den ne kadar nefret ettiğini bize belirtiyor.
Yani şu dönemde Çin'e <laughs> karşı olan nefretimizi ortak olabilir kendisiyle ama bu Hong Kongluların Çin, Hong Kong muhabbeti de beni gerçekten bayıyor yani. Gerçi beni genel olarak Asyalılar bayıyor. Yani tahammül edemiyorum çok Asya ırkına. Irkçı değilim. Yani sadece Asya ırkçısıyım. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bunu kabul ediyorum. Yani yapacak bir şey yok. Dayanamıyorum genel olarak. Yani Korelisi, Tayvanlısı, Çinlisi, Japonu. Japonlar bir tık gene ama yok. Diğerlerine gerçekten hiç tahammül edemiyorum ben.
Birazcık büyük bir kitlemiz olsa zaten bu bölümden sonra başka bir şey kaydedemezdik. Ya zaten bazen hareketleri o kadar çok batıyor ki yani son zamanlarda şunu fark ettim sanırım artık yaptığı şeyin iyi veya hani kötü olmasına gerek yok. Bazen çok sinir olabiliyorum sebepsizce.
Ya gerçekten çok fazla kültür farkı olduğu için belki bu kadar batıyor. Bilmiyorum. Ama çok değişik hareketleri var ya. Yani zaten fotoğraf makinesi gördükleri anda poza girip ellerine peace yapmaları ve salak bir şekilde gülümsemeleri bile beni çok irite ediyor. Her şeyin fotoğrafını çekmeleri, yani bazı şeylere mimikleri falan bile çok değişik mimikleri var. Şaşırma mimikleri çok ilginç yani mesela. Ya da bir şeyi anlarken sen hani hı falan dersin, o hı deme halleri bile çok çok farklı, bilmiyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Bak, fotoğraf çekmekten bahsetmişken sana birazcık bu konudaki süreci anlatayım. Aklına gelebileceği her şeyin fotoğrafını çekiyor. Yani nasıl anlatsam? Mesela Subway'den yemek alıp geliyor öğle yemeği için. Ve bunu başlamadan önce fotoğrafını çekiyor. Mesela geçen hafta bir kabak mücveri yapmıştım. Fotoğrafını çekti. Neyse hadi tabii belki bu onun için ilginç bir yemek olabilir, bilmiyorum ama. Mesela oyun oynayacağız evde ve masayı hazırladıktan sonra fotoğrafını çekiyor. Her şeyin aklına gelebilecek yaptığı spagettinin her akşam fotoğrafını çekiyor.
Türkiye'ye gelse blogger olarak iyi para kazanabilir o zaman. <laughs>
Çektiği fotoğrafları bir yerde kullandığını zannetmiyorum. Ama kendisinin de sonradan bakması imkansız. Her gün 10 tane fotoğraf çektiğini hayal etsene.
Yani ilginç. İlginç bir bakış açıları var bu konuya.
Çok ilginç. Ve spagetti demişken her akşam işte spagetti yapıp yiyor. Tabii ki bence harika bir özellik. Ben de her gün makarna yiyebilirim.
<laughs>
Ve hani erkek olduğu için büyük ihtimalle kendisini geliştirmemiş pek yemek konusunda. Senelerdir hayatına spagettiyle devam ediyor. Çok normal. Ancak normal olmayan kısmı şu ki spagetti yemeyi öğrenememiş.
Nasıl yani?
Ya senelerdir spagetti yiyen bir insan yerken tabağa eğilerek ve hüpleterek bütün bir spagetti yiyemez. Gerçekten o masaya oturduğu an ben kalkıp içeri gidiyorum <laughs> artık.
Çatal kullanıyor mu?
Kullanıyor.
Ona rağmen öyle yiyor.
Ona rağmen.
Hmm.
Hani öyle bir spagettiyi sarayım gibi bir derdi yok. Çatalı takıyor, kafasını eğiyor ve hüpletmeye başlıyor.
Çorba gibi içiyor yani.
Gerçekten.
Zor bir durum. Neyse son 7 az kaldı.
Zaten böyle her defasında kendime tamam son şu kadar, son bu kadar deyip deyip kendimi sakinleştirmeye çalışıyorum. Tabii bir de şu var, acaba benim hangi davranışım ve huyum ona farklı geliyor ve belki de o da bana sinir oluyor, bilemeyiz ama.
<laughs> Değişik geliyor. Aynen.
Bir de farklılıklar demişken bu hafta duyup şaşırdığım bir şeyi de seninle paylaşmak istiyorum. Bakalım sen de benimle aynı tepkiyi verecek misin yoksa sana normal mi gelecek? Bir sitede günlüklerin satıldığı bir site bulduk. Yani gördük, bulmadık. Böyle insanlar, ben başta bunu duyunca şey oldum, nasıl yani, hani kim okur ki başkasının günlüğünü olup şok oldum.
Aynen. Ya peki
Sonra inceleyince fark ettik ki daha hani eski zamanlardaki günlükler 1930, 1940, 1800'e kadar iniyordu. Sonra daha makul geldi bana, hani daha ilgi çekici en azından.
en yakın tarihli mesela ne gördün?
Hep 1950'nin altıydı galiba ya.
Hmm. Peki satanlar yani işte kendi anneannesinin dedesinin günlüğünü falan mı satıyor yoksa sadece hani böyle koleksiyoner tarzı insanlar mı satıyor acaba?
Bilmiyorum ama bence ikisi de olabilir. Ya bir antikacı da satıyor olabilir.
Yani şöyle, evet ilginç olabilir hani o kadar eski bir zamanı okumak ama hani herhangi bir normal bir insanın kini okumak da bilmiyorum. Niye alıp ona para <laughs> verirsin ki yani? Hani o dönemde yazılmış bir romanı okusan da aynı şey. Hani eğer çok önemli bir insanın günlüğünü okumuyorsan.
Ya şu anki dönem olsa kesinlikle çok saçma bir hareket olurdu bence.
Evet.
Zaten bir değeri olmazdı. Hani kimse ona o kadar para vermezdi. Ama çok eski zamanlı yani mesela işte eski bir kültür, eski bir yer, değişik bir kültür. Belki ilgi çekici gelebilir, bilemedim.
Ay düşünsene bundan 100 yıl sonra bizim de günlüklerimizi bulup sattıklarını falan, rezalet. Benim ilkokul günlüklerim duruyor çünkü şey falan yazıyor. Bugün sabah kalktım, okula gittim, sonra eve geldim, sonra şunlar geldi, oturduk, televizyon izledik, uyudum. <laughs> Böyle şeyler yazıyor.
Hatırlıyorum.
Fena yani.
Bir gün beraber okuyup bayağı gülmüştük.
Aynen doğru, ben de hatırladım şimdi bizde kaldığım bir gündü. Sen hiç günlük tuttun mu bu arada?
Ya ben çok girişiminde bulundum. Çok günlük defterleri aldım. Ama herhalde hiç yani bir haftadan öteye gidemedim.
Bayağı azmış senin. Benim de böyle çok devamlılığım olmadı yıllarca ama böyle en az bir yıl tutmuşluğum var. Ama ben bir şeyden gaza gelmiştim. İpek Ongun'un Bir Genç Kızın Gizli Defteri serisinden. <laughs> Bir de şeydi, işte bunların yaşananların hiçbirini unutmayayım. Hepsini yazayım. İleride okurum. Şey kafası falan vardı bir ara hatta. Film yaparım. Senaryoya çeviririm falan. Öyle büyük hayallerim vardı.
Hayatını bu kadar değerli görmem beni <laughs> çok mutlu etti.
Aynen değil mi? Sorma ve bu yani ortaokul zamanı falan rezalet.
Ya ama bu şey fikrine çok katılıyorum. Hani ileride unutmayayım. Çünkü ben bazen pişman oluyorum. Hani böyle günlük tarzında değil de en azından bazı şeyleri yazıp ileride hatırlamak adına. Ama hala sadece bir düşünce.
Ama neyi yazacaksın ki hani günlük tutmuyorsan? Bu bana şunu yapmıştı unutma, ben ona şöyle karşılık verdim unutma gibi mi?
Hayır ya mesela işte ikimizin beraber atıyorum geçirdiği bir günde belki çok eğlendik ya da farklı bir şey oldu. Bak mesela sen detayları hatırlayabiliyorsun ama ben onu unutabiliyorum. Ki benim anılarımı sen hatırlatıyorsun çoğu zaman bana.
Evet. <laughs>
İşte onları unutmamak adına. Neyse seni de günlük gibi kullanıyormuşum meğersem şu an fark ettim.
Evet ama bence de tutabilirsin o zaman günlük. Bana bu yükü yüklemene gerek yok. Tek başıma bu yükü kaldıramayabilirim daha fazla.
O zaman bu bölümü dinledikten sonra herkes yeni bir günlük defteri alsın ve önce bir hafta denesin bakalım. Baktı gitmiyor, günlük yerine kullanabileceği bir arkadaş edinsin. Ki bu seçenek kesinlikle çok daha kolay.
Teşekkürler. Bu arada yazdıklarınıza veya anlattıklarınıza da bence dikkat edin. Çünkü günlükleriniz 100 sene sonra satılabilir. O zaman 12. bölümünde sonuna geldik. Bizi her türlü platform üstünden dinleyip her türlü sosyal medya üstünden de YSAD Podcast adıyla bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.